Atatürk arşivlerinden Niğde İl Kültür Müdürü Alper Göncü tarafından temin edilen ve Niğde Mali Müşavirler Odası'nın ziyaretimizde Başkan Hikmet Tekir tarafından tarafımıza da takdim edilen Devlet Adamı Nasıl Olunur'un örnek bir belgesi. Mustafa Kemal Atatürk'e bin dokuz yüz otuz altı yılında Niğde'den elma gönderiliyor ve bu gönderilen elma faturalandırılarak bedeli Atatürk tarafından ödeniyor. Manav Durmuş Ali'nin kestiği faturada kırmızı tel ve çiviye verilen, altı adet sandık bedeli, elmaların istifine verilen, istasyondaki hambaliye verilen elmanın yüz yetmiş kilonun bedeli ve Aksaray'a kadar navluna varıncaya kadar detaylı olarak yazılan ve toplamda da yekünü elli sekiz lira seksen yedi kuruş olarak ifade edilen para Mustafa Kemal Atatürk tarafından Manav Durmuş Ali'ye gönderiliyor. Örnek bir devlet adamının kendisine hediye edilen ürünün dahi bedelini ödediği, herkes tarafından da ders alınacak, ibret alınacak bir vesika. Arkamızda görülen Atatürk ve İnönü anıtı da Tankut Öktem tarafından yapılmış, Ayhan Şahenk tarafından bin dokuz yüz doksan dokuzda dönemin belediye başkanı Ahmet Oğuz Özmen'e e,